Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağan. Bugün CS:GO ve Orion:Prelude çekilişimiz vardı. Bunun sonuçlarını açıklayacağım. Neyse, isimler burada. Böyle abone olmadan yapılanlar geçer sayılır dediğim gibi. Önce CS:GO, sonra da Orion'un kazananına bakacağım teker teker. Neyse, hadi ben şimdi küçük ekranda çekiyorum gördüğünüz gibi. Küçük bir şey, sadece çekiliş şey görünsün diye hemen şuraya hani zaten önceden koymuştum. Yedek tarih 1 dersek şuradan çekilişi yapalım. O ne oldu? Bakalım. Asıl tarih GamePlay kazandı arkadaşlar. CS:GO GamePlay kanalının GamePlay isimli oyuncunun, evet, yedek tarih Aziz Berkay PC diyemedim. Orion:Prelude da onun. Ben onların mesaj atacağım, ulaşacağım. Cevap verirseniz size onlara göre yapacağım. Yani nasıl desem. GamePlay ikisine de soracağım nereden göndermek istediklerimi. Orion:Prelude'u Steam'de şu an elimde mevcut, envanterimde, oradan gönderirim yüksek ihtimal. Counter Strike'ı da alacağım Steam'den ikinci olarak hediye göndermeyle. Gameplay'de yollarım onu. Lütfen bunun altına yazın. İkinize de şu an ulaşmaya çalışacağım diğer gönderinin altında. Görürseniz yazarsınız, ulaşırsanız. Neyse, başka çekilişlerde görüşmek üzere. Aynı zamanda başka videolarda takipte kalın. Hoşça kalın.